Evet kıymetli arkadaşlar, 3. kurun ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Burada biz yavaş yavaş aşiran perdelerine arkadaşlar giriş yapacağız. Şimdi aşiran perdesi neyimizin arka tarafındaki perde arkadaşlar. Şu gördüğünüz perde. Bu perdeyi açtığımız zaman bizim karşımızda rast makamında iki tane perde çıkacak. Yani tek perdeden iki perde çıkarmak zorundayız. Bunun için de neyimizin açısını değiştireceğiz arkadaşlar. İlk çıkaracağımız perde solden sonraki fa diyez perdesi. Neyimizin yani dudağımın arkadaşlar diğer tarafa döneceğini hayal edebilirsiniz. Zaten neyimin açısından da görürsünüz. Bakın sol, fa, sol, fa. Daha açık göstermem gerekirse şu şekilde arkadaşlar yüzümü de görün en azından. Sol, fa, sol, fa. İlk hareket bu, bilmeniz gereken. Fa'da olabildiğince çevirmeye çalışın. Çünkü bazı arkadaşlarım maalesef aşiran perdesini yani acem aşiran sesini çıkarmaya devam ediyorlar. Yeteri kadar çevirmedikleri için. Rast'taki en zor perde budur arkadaşlar. Diğer perdelerde böyle bir sıkıntı yok ama aşiran perdesi maalesef bizim çıkarabileceğimiz bir perde. Usta sadece tek bir perde koymuş. Biz buradan iki perde daha çıkaracağız arkadaşlar. Açıyla. Yanak çekmek isteyenler yanak çekebilir. Ama iyice çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da kafa çevirebilirsiniz. Size kalmış. Bir de mi var. Mi iki tane çıkıyor arkadaşlar. Birincisi normal neyin kendi pozisyonunda arka perdeyi yarım kapatarak bulabiliyoruz. Ya da neyi diğer tarafa doğru değiştiriyoruz açısını. Yani burada arttırdığımız açıyı azaltıyoruz. Yanak çektim. Yanak çekmek de pratik aslında. Çünkü kafayla bazen bulmak zor oluyor. Yanaktan da arkadaşlar çekebilirsiniz. Şu anda nereye üflüyorum arkadaşlar? Şu anda bakın şu topun olduğu yer var ya, şu ölçü. Şu anda oradayım arkadaşlar. R sesi yegah perdesi. Bu da arkadaşlar Neva'nın pes çıkarımıydı. Neva'yı daha pes üfleyeceğiz. Şimdi az çok yanak kısmını anladıysanız biraz daha pozisyonlara <clears throat> dikkat edin.
Bir daha alıyorum. İki ölçüyü arkadaşlar. Solfeji sonrasında yapacağım. Artık bu kısımdan sonra ikinci kurun ikinci videosundan sonra bona yapmıyorum. Artık solfej yapıyorum. Direkt üfleyip arkadaşlar solfejini yapacağım. Dikkat edin. Re, sol, si, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi. Bakın. La, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, sol. İki ölçünün solfeji. Neden bu iki ölçü? Çünkü bu iki ölçüde arkadaşlar ağırlıklı olarak aşiran perdeleri var. Dolayısıyla şu Irak sesini, Irak diyoruz biz ona, fa diyez sesini yanak çekerek verebilirsiniz. İsteyen arkadaşlarından neyin açısını değiştirerek, ama bu sesleri arkadaşlar bulmanız gerekiyor. Bu eseri dinlemeniz gerekiyor tabii, o da ayrı bir çalışma ve bu aşiran perdelerini neyzenler nasıl çıkarıyor onlara iyi bakmanız gerekiyor. İkinci ölçüyü yaptım arkadaşlar. Re, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, sol. Şimdi burada yeni bir sesimiz var. Üçüncü ölçüye geldik. La diyez sesimiz var. La diyez bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diyez bemol ile ilgili isteyenler olursa, eksikleri varsa elimde not var. Onları da arkadaşlara gönderirim, paylaşırım. Onu ayrıca çalışmanızı öneriyorum. Çünkü şu anda bunu anlatırsam vakit kaybı olur. Üçüncü kur seviyesindeki arkadaşların eser gördükçe perdeyi de hatırlasınlar. Bu la diyez sesi. Zaten siz bu üçüncü kura geldiyseniz bu sesi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Es, si, la, do, do, si, si, la, si. Bu segah makamının hareketi arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda segah makamına da geçeceğiz. Rast makamının içerisinde mevcut arkadaşlar. Segah makamına da geçiş yapabiliyoruz. Ufak dokunuşlar yapılabiliyor. Es, si, la, do, do, si, si, la, si. Şimdi bu üç ölçüyü birleştiriyorum. Re, sol, si, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, sol. Si, la, do, do, si, si, la, si. Başında bir sekizlik es var arkadaşlar. Son kez yapıyorum. Re, sol, si, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Mi'yi şöyle alıyoruz arkadaşlar. Yarım alıyoruz, unutmayın.
Re, sol, si, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, sol. Si, la, do, do, si, si, la, si. Devam ediyorum. 3 ölçüyü birden okudum arkadaşlar. Neyimle üfledim yani. Son kez üflüyorum. Dikkat edin. Şimdi yapıyorum solfejini. Si, re, re, do, do, si, do, do, si, la, si, do, re, mi, do, re, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol. Bir daha yapıyorum. Si, re, re, do, do, si, do, do, si, la, si, do, re, mi, do, re, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol. Şimdi baştan kesmeden solfej yapacağım arkadaşlar. İyi takip edin. Topun başladığı yerden, yani re'den. Re, sol, si, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Hatta neyimle de göstereyim. Re, sol, si, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, sol. Si, la, do, do, si, si, la, si. Si, re, re, do, do, si, do, do, si, la, si, do, re, mi, do, re, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol. Devam ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Oradaki forma dikkat edin. İlk forma. Nota formuna. La, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol. La, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol. La, do. Bonasını hatırlayalım. Yani bir yarım, bir çeyrek la, sonra bir çeyrek do. La, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol. Buraya kadar yapmanız benim için yeterli arkadaşlar.
Çünkü ben burada aşiran perdelerini önemsiyorum. Zaten bir eser daha geçeceğiz. Rast Saz Semaisi var Benli Hasan Ağa'nın. Onu geçeceğiz diğer videomuzda. Bu eseri buraya kadar yapmanız benim için, yani bu videoyu geçmeniz için yeterli. Devamına da çalışabilirsiniz. Orada yeni bir ses var. Sadece ona şimdilik geçmeyin arkadaşlar. Aşağı tarafta. Orada bir ses var. O kalsın şimdilik. Buraya kadar iyice bir çalışalım. Aşiran perdelerini oturtalım arkadaşlar. Çok çok önemli çünkü. Şimdi baştan kesmeden bir üfleyeceğim buraya kadar. Yani ödevinizi. Sonrasında da solfej yapacağım arkadaşlar. Ve bu solfeji de ezberlemeye çalışıyoruz. Onun için aslında kısa tutmaya çalışıyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Buraya kadarki kısmı bile ezberlerseniz bu sizin için çok iyi olur arkadaşlar. Buraya kadar yapmanız yeterli arkadaşlar. Solfejini de buraya kadarki kısmını da oturtmaya çalışalım arkadaşlar. Zaten emin olun bu işin ezberleme kısmından, yani melodiyi ezberleme kısmını ne kadar ilerletirseniz o kadar ileri düzey bir icra için doküman biriktirmiş olursunuz. Dediğim gibi burada arkadaşlar sizler lütfen solfej ve neydeki icra kısmında aşiran perdesini artık önemseyelim. Çünkü aşiran perdesini bu parmağı artık açmaya başlayalım arkadaşlar. Aşiran perdesini ne kadar çabuk toparlarsanız bizim için o kadar iyi. Çünkü aşiran perdesini açtığımız farklı makamlar da olacak. Onlara da inşallah göz atacağız. Kanala abone olup beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Her türlü eleştiriye açığız. Eksiklerinizi gidermeye çalışıyoruz. Bunu amaçlıyoruz. Sizlerin görüşlerini de önemsiyorum. Lütfen şu sıkıntılı süreçlerde evimizden çıkmayalım arkadaşlar. Çalışmaya devam, üflemeye devam, nota okumaya ve solfeje devam. Hepinize iyi çalışmalar.